Her şey için tekrar teşekkür ederim. Bugün gerçekten çok mahcup ettiniz beni.
Hiç önemli değil. Sen yeter ki hep böyle mutlu ol.
O zaman ben şimdi eve geçeyim. Sonra görüşürüz.
Nalan, bir şey söyleyeceğim. Sahilde biraz yürüyelim mi? Yani ne bileyim seninle zaman geçirmek varken otele dönmeyi hiç istemedim şimdi.
Çok güzel olurdu. Ben de çok...
Bütün gün hep hediye faslıydı. Yani sadece alışveriş gibi oldu. Birlikte biraz zaman geçirsek diyorum.
Ee, inan ki ben de çok vakit geçirmek isterdim seninle ama dediğim gibi annem bekliyor. Benim eve gitmem lazım.
E hadi ama ya, ısrar ediyorum lütfen. Biraz deniz havası almış oluruz. Çok geç kalmazsın eve. Hı?
Peki. O zaman ben bir haber vereyim anneme geç kalacağımı.
Tamam.
Anneciğim çok özür dilerim, şarjım azalmış. Çıkınca hemen arayacağım. Her şey yolunda, merak etme.
Tamam.
Seni takip ediyorum o zaman.
Tamam.
Çok teşekkür ederim. O kadar güzeller ki sağ ol.
Rica ederim. Üstü kalsın.
Sağ olun. Ben bir de şunu alabilir miyim? Ama onu ben ödeyeceğim.
Tamam ama yalnız bana alıyorsan şimdiden söyleyeyim. Çiçek bakma konusunda büyük rezilimdir.
Onu aslında Muzaffer'e alıyorum. Bana hastanede çok destek oldu. Yani kısacık konuştuk ama o bile çok iyi gelmişti. Şöyle buyurun. Çok teşekkürler. Muzaffer'e teşekkürlerimi ilet, olur mu?
Tabii ki, iletirim.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Ne oldu?
Bugün daha büyük hediyeler aldın. Önce araba, sonra kolye. Ama hiçbirinde bu kadar mutlu görmedim seni.
Ben çiçekleri çok severim çünkü.
Biliyorum aslında daha önce de söyledim. Gerçekten tanıdığım kimseye benzemiyorsun. Bazen sana bakıp ben bu kızla mı evleneceğim diyorum ve kendimi çok şanslı hissediyorum.
Ben de öyle hissediyorum. Ama öyle arabadan, mücevherattan değil inan. Sen varsın diye öyle hissediyorum. Sen yanımdasın diye. Aradan geçen bunca zamanda ne çok şey atlattık değil mi? Ama sanki böyle artık her şey yerli yerine oturuyormuş gibi hissediyorum. Sanki bu yaşanılan her şey bizi daha da güçlendirmiş gibi. Yani <laughs> tam olarak ne hissettiğimi anlatamıyorum belki ama...
Yok, bence gayet güzel anlattın. Sen zaten bir şey anlatmasan da olur. Ben sana bakınca ne hissettiğini anlıyorum. Durup durup o yüzden soruyorum zaten. Sen gerçek misin diye. Bir de yanımda biraz daha rahat olur musun lütfen? Bugün de biraz gergindim. Kendimi hala ilk defa buluşuyormuşuz gibi hissediyorum.
Haklısın. Bundan sonrası için deneyeceğim söz.
Biraz oturalım mı?
Oturalım, olur.
Ömer bekle beni burada.
Bir şey soracağım ama dürüstçe cevap vereceksin.
Her zaman. Sor tabii.
Evlenmekten korkuyor musun?
Nasıl yani?
Yani diyorum ki çok büyük bir şey değil mi bu? Hani sonuçta insanın hayatında bir kere yaşayacağı bir şey. Sonrası çok büyük değişiklik. Yani bu bilinmezlik, bu değişiklik seni de korkutmuyor mu? Beni biraz korkutuyor da.
Ben evlenmekten sadece erkekler korkar sanıyordum. Tabii. Sen farklısın. Yani ben de biraz korkuyorum tabii ki ama bu asla seninle ilgili değil. Dediğin gibi bir insan bu kadar büyük bir şey yaşamadan önce elbette korkuyor. Ama asla bunu kötü bir şey olarak düşünme. Korkmamız normal. Hem merak etme. Yan yana olacağız. Korktukça birbirimizi sakinleştiririz.
Bunca zamandır bir başımıza savaştığımız şeyler için bundan sonra birlikte savaşacağız. Değil mi? Güzel. Bugün gerçekten çok güzeldi. Tekrar teşekkür ederim. Ama benim artık eve dönmem lazım.
Peki. Anlaşılan ısrar etmek işe yaramayacak.
Yine görüşürüz ama.
Tabii ki. Muzo çok mutlu olacak. Tekrar teşekkür ederim.
Sen de teşekkürlerimi iletirsin.
Yarın yemek yiyelim mi?
Bilmem. Olabilir. Gerçi yanlış hatırlamıyorsam yarın bir işim vardı sanki ama. Yarın gün içinde konuşalım mı?
Olur. Çok selam söyle ailene.
Sen de öyle.
Görüşürüz.
Anne.
Neyin nesi bu?
Şey.
Böyle bir şey alınmayacak demedim mi? Rafet Koroğlu nerede?
Ee, gitti o az önce.
Ben telefon açtığımda niye bu telefona cevap verilmiyor?
Ee, anne şarjı çok az kalmıştı. Ee, az önce de söyledim ya, Rafet Bey anlamak üzereydi, o yüzden açamadım.
Neydi o gezindiğiniz arsa?
Ş- şey o. Ee, bilmiyorum ki Rafet Bey'in çok sevdiği bir yermiş. Öyle hadi gel yürüyüş yapalım dedi.
Bana bak. Sen buldumcuk mu oldun? Ha? Ben seni kayınpeder kuklası olarak yetiştirmedim. Ben aradığımda tepene yıldırım bile düşse bu telefon açılacak. Rafet Koroğlu kim ya? Bunun hesabını öyle bir soracağım ki bugün asla unutmayacaksın. Yürü. Yeni bir araba, yeni bir kolye. Bu muymuş düğün alışverişi? Yani başka bir şey var mı? Bakma yüzüme öyle, cevap ver.
Yok anne, hepsi bu kadar.
Bu ne biliyor musun? Bu bir gövde gösterisi. Kızın mis gibi arabası varken yeni bir araba almak ne demek Adil Bey? Bu sizi beğenmiyorum demenin bir yolu işte. Sen de öyle saf saf gidip araba beğendin öyle mi? Ben sana demedim mi? Sonradan başına kakacakları pahalı hediyeler kabul edilmeyecek diye. Ha, demedim mi? Ya, ya siz beni anlamıyorsunuz ya da ben size kendimi anlatamıyorum. Vallahi çıldıracağım bu evde çok yakında.
Feride.
Ne diyeceğini biliyorum. Şimdi biz bu hediyeleri alıp kafalarına çarpsak olmaz. Hani kendimizi onlardan sanki daha aşağı görüyormuşuz da aldıkları hediyeleri beğenmiyormuşuz gibi düşünecekler. Yani olmadı bu iş, hiç olmadı. Bu hediyeler bu eve getirilmeyecekti. Ama biz ailecek nezaketten öldüğümüz için yani yapacak bir şey yok. Çok harika bir iş çıkardınız. Bravo. Yani Rafet Koroğlu'nun başımıza kakacağı bir iş çıkardınız. Adam aldığını ettiğini sağda solda anlata anlata gezecek. Aferin size. Eserinizle gurur duyun.
Ya ne yapsaydım baba? Anneme anlatmaya çalışıyorum, inanmıyor. Bak yemin ederim kaç defa söyledim Rafet Bey'e. Olmaz dedim, kabul edemem, bunlar çok fazla. Ama Rafet Bey işte yani dinletemedim ki. Bir de gerçekten içinden gelerek yaptığını hissettiğim için kabul etmek zorunda kaldım. Ne yapsaydım?
Canım kızım benim. İnsan böyle bir durumda ne yapabilir ki? Zaten bu insanlar senin ailen olacaklar neticede. Sen zaten nazik bir dille bu kadar hediyenin fazla olduğunu söylemişsin. Bunun dışında elinden bir şey gelmezdi. Ben acaba diyorum, bize birer kahve yapsan da bugün neler oldu bitti bana bir ayrıntılarıyla anlatsan. Hı?
Hı. Ben de acaba diyorum. Acaba kahvelerimizi şöyle orta şekerli yapsam da bir ağzımız mı tatlansa?
Vallahi şahane fikir diyorum.
O zaman ben de hemen kahveleri yapıyorum. İlacını içmeyi unutma.
Tamam. İyi ki varsın.
Nalan. Nalan. Nalan.
Anne,
Kalk, takip et beni.
ne oldu?
Gel.
Niye geldik buraya anne? Bugün olanlar için gerçekten özür dilerim. Seni kızdırmak değildi amacım.
Sesleri dinle. Bunlar neydi Nalan, hatırlıyor musun? Bunlar korkuydu. Bunlar sana neyi hatırlatacaktı? Benden korkman gerektiğini. Benden korkuyor musun Nalan? Bugün yaptıklarını hiç öyle söylemiyor ama. Bu gece buradasın. İyice bak buraya. Buradaki sesleri dinle. Uzun uzun düşün.
Anneciğim. Anne.
Kalk hazırlan. Billur gelmiş kahvaltıya. Yol geçen hanına döndü burası. İpini koparan geliyor. Hadi çabuk olun. Vır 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 konuşup duruyor. Çekemeyeceğim ben onun çenesini. Elini ıslatmadan yıka.
Geçti kuzum, geçti. Çok korktun mu yavrum? Üşüdün mü anne?
Hadi gidelim.